Kızlar.
Efendim anne.
Nereye gidiyorsunuz?
Anne, altta hani komşunun bebeği var ya, onu biraz sevip geleceğiz.
Heh. Evet. Hayır Yağmur olmaz. Yaprak nereye gidiyorsun?
Bahane.
Ne onlar kızım? Top. Sen nereye gidiyorsun onu söyle bakayım bu saatte. Ha?
Komşunun bebeğini seveceğiz.
Komşuya ne yapacaksın komşuda?
Bebeğini seveceğiz anne, bebeği çok tatlı.
Biliyorum çok tatlı, bu saatte gidemezsiniz Yağmur.
Neden anne, gitsek ne olacak ya?
Ya Yağmur bir kere geç oldu bir. İkincisi bebek yatıyordur. Siz de yatacaksınız zaten bir saat falan sonra.
Anne, anne canımız çok istiyor, gidelim lütfen.
Hayır hayır Yağmur olmaz. Bu saatte olmaz.
Anne anne anne
Bakayım ne yaptın? Heh.
Bak oyuncaklar da.
anne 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 burası ben ben video basıyordun anne.
Hı. Evet evet.
Duşladım anne, duşladım vurdum bana.
Evet evet.
Bana
Bir de yaprak bir dakika kızım. Bunlar ne Yağmur bu arada? Ha?
Oyuncak anne, bunları böyle oynatacaktık da.
Ya yok Yağmur olmaz. Bu saatte olmaz kızım. Hayır anneciğim olmaz olmaz.
Lütfen.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Hayır yaprak olmaz. Hadi hadi siz alın oyuncakları da salona geçin kızım.
Anne.
Olmadı beraber oynarsınız siz, tamam mı?
Tamam anne. Yaprak al bunları. Al.
Hadi kızım hadi.
Al yaprak bunları.
Al kızım götür hadi. Yağmur sen nereye gidiyorsun Yağmur?
Tamam. Anne, komşuya gidemiyoruz, bari resim yapalım ya.
Resim mi? Ha olur bak tamam resim yapın. Bak ne kadar güzel şeyler çıkarıyorsun isteyince.
Ama dişi buradan.
Heh.
Dişi ama dişi.
Ne arıyorsun orada kızım?
Resim kitabı, boyama kitabı.
Ama anne
Boyama kitabı.
Boyama kitabı.
Ha, yaprağa mı vereceğim bunu? Yaprak bak Yağmur sana veriyor bunu.
Anne ben buradan yapıyorum.
Neyden? Ay sulu boya olmaz bu saatte yaprak. Sana kuru boyalarla koy bunu kızım.
Lütfen dur burada.
Koy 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 koy.
Dur burada işte.
Hayır sen bak bak sana ne verdi abla gördün mü? Şunu bir aç bak ya, bir sürü şey var bunda.
Lütfen dur burada işte.
Yağmur hangi boyalarla, kuru boyalarla mı yapacaksınız?
Dur burada.
Kuru boyalarla yap çünkü diğerlerini çok şey yapıyor yaprak.
Dur burada işte. Dur burada.
Sulu boya olmaz. Yarın ben sana güzel sulu boya alacağım onunla. Sen?
Lütfen dur burada işte.
Hayır yaprak.
Olmaz yaprak.
Sen ne yapacaksın peki? O boyayacak, sen resim mi çizeceksin?
Dur burada işte. Dur burada işte.
Ne yapacaksın?
Evet anne, resim çizeceğim.
Tamam o zaman hadi gidelim salona.
Dur burada işte. Dur burada.
Hadi hadi biz gidelim. Biz gidiyoruz yaprak, sen burada dur o zaman. Koş. Koş kız. Koş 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 koş. Oyuncaklar burada kaldı kızlar. Al al.
Anne bunu da sen getir ya.
Niye ben getiriyormuşum Yağmurcuğum?
Ay bana ver bunu ya.
Ver yaprak. Yağmur versene kızım, niye ağlatıyorsun?
Al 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 al.
Bak bunu şimdi.
Topları da bırak diyor Yağmur.
Ya çok güzel oldu onlar.
<laughs> Hadi yürüyün bakayım. Yaprak hadi yaprak. Hadi yaprak.
Hadi gel yaprakçık gel.
Hadi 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 oturun bakayım. Güzel güzel. Bu saatte gidilir mi komşuya Yağmur?
Ha.
Herkes uyuyor, dinleniyor. İşe gidenler var. Olmaz yani bu saatte. Anladın mı?
Tamam anne.
Ben bununla burada.
Sen hangisiyle boyayacaksın? Sen önce hangi boyayacağın resmi seç. Bakalım hangi resmi seçeceksin oradan. O yine orayı karıştırıyor.
Wow.
Var.
Ya. Bakalım ablan seçsin senin yerine. Yağmur sen seç kızımın yerine.
Ama cisim hayır, cisim var.
Tamam tamam kızım.
Onun yerine ben.
Bakalım mısır var. Başka ne var Yağmur?
Anne ben mor istiyorum, mor.
Mor, Allah aşkına mor renk verir misin Yağmur?
Mor istiyorum ben anne.
<laughs> Yaprağı verelim de. Yaprak.
Aa, anne dün bordu bunu.
Aa, boyamışsın sen bunu daha önceden. Ben görmemiştim bunu.
Ben de doldum burada.
Kim boyadı Yağmur bunu?
Yaprak boyadım.
Yaprak öyle güzel boyayamaz kız. Yaprak boyamamış onu belli.
Ben de boyamadım.
E kim boyadı onu o zaman?
Bilmiyorum.
Babam mı boyadı acaba?
Ateş, anne ateş var, ateş.
Ha, Atlas mı boyadı onu?
Hadi hadi. Anne ateş var, ateş.
Hı hı.
Bu vardı.
Tamam. Yağmur kalemlerini çıkar istersen kızım şeye, masaya.
Tabii dökerim.
Yaprak istediği rengi alsın.
Hayır, mor istiyorum ben, moru.
O mor değil ki, o pembe. Ona yakın ne var?
Mor, anne ben mor istiyorum.
Yani şu var. Şu var.
Anne cismi mor bu.
Al. O mu?
Of yaprak.
O pembe pembe.
Ne saçmadın ya.
Bir susmadı değil mi Yağmur?
Evet.
Sen ne resmi çizeceksin Yağmur?
Ben seni çizeceğim.
Beni mi? Hadi çiz bakalım beni nasıl çizeceksin Yağmur.
Evet. Tamam.
Güzel çiz ama ha. Çirkin çizme beni.
Anne ben
Tamam.
Hadi bekliyorum.
dışarıdan mısır verdi oradan.
Çok düşündün ama Yağmur ya.
Dinliyorum mısır.
Tamam.
Nerede mısır sen?
Mısır mı? Mısırı bulalım Yaprak. Dur. Dur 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 dur.
Mısır'ı burada.
Açalım. Aa, maymun. Maymunu da boyayabilirsin.
Ay anne ben evet mısırı burada.
Mısır mı boyayacaksın? Tamam dur bulayım ben sana. Dur. Dur bakalım. Bu da değil.
İnadını yap diyorsun değil mi yaprak?
Burada değil.
Havuç var. Havucu da boyayabilirsin.
Ha bulmuş.
Boyayacak mısın havucu?
<laughs> Hayır ben evet.
Mısırı mı istiyorsun? Ya nerede bu mısır ya? Dur bakalım.
Anne biz ondan martı var.
Mantar var. Evet mantar var. Bu neymiş? Biber.
Bize.
Evet. Bu neymiş? Soğan, sarımsak galiba bu.
Can bu.
Sarımsak.
Dada.
Bu neymiş? Kum. Kovanın içinde kum var. Yaprak hani sen yazın oynuyordun ya denize gittiğimizde.
Evet.
Ay nerede kaldı bu mısır ya?
Anne bana dumdum verdim ya.
Öyle mi?
Dumuna ya.
Yağmur da seviyor şeyi, kumlu oynamayı.
Evet yaprak, ben
Ben de
Ben ne?
çok seviyorum.
seviyorum. Ben de seviyorum arkadaşlar kumlu oynamayı.
Ben mi ya? Ben mi?
Ay köpek varmış burada Yaprak, köpeği boyasana, çok güzel.
Dostlar, hayır. Ben
Ay Yağmur bulamadım, şu mısırı bulsana ya.
Of anne bir şey diyeceğim. Mısır yoktu ki.
O ne ya? Vardı vardı, ben gördüm gördüm.
Şapka.
Şapka mı? Kafam mı yani o Yağmur?
burada anne burada.
Yok şapka anne.
Nerede kız mısır? Allah aşkına Yağmur şuna bir bak ya. Aa, kardan adam var ya Yaprak.
Buldum buldum.
Of. Nerede buldun?
Ama bu dada.
Karalamışsın onu, boyamamışsın ama.
Bu dada.
Şu saçlarını çeksen aslında güzel göreceksin şöyle.
Bekle anne, şimdi seni
Heh.
Anne.
Heh.
çiziyorum.
Anne.
Yağmur önce onun bir mısırını bulur musun kızım?
Olur, olur.
Şöyle bir bak hızlıca mısırı bul, yoksa yaprağı susturamayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İstediğini alana kadar susmuyor.
Bakalım burada yap.
Bak kızım. Kurbağa hep karalamış, görüyor musunuz? Karalamış da karalamış. Bakalım. Evet, Uğur böceğim onlar da. Ayıcık. Evet, top var. Rengarenk bir top varmış bak.
Anne, annem orada var bir de.
Evet.
Burada bunu da dedim ya.
Beğendin mi? Onu boya istersen. Aa, dondurma vardı orada. Dondurmayı boya istersen Yaprak.
Of yaprak.
Dur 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 dur.
Burada var ama.
Şurada şurada şurada. Bak dondurmayı boyasın. Heh. Vallahi güzel buldun. Al da boya kızım.
Bu ne? Bu ne?
Bakayım o neymiş?
Penguen.
Ördek mi? Penguen. Ha, penguenmiş o.
Penguen.
Hadi otur boya kızım. Yağmur bak. <gasps> Evet. Hapşıramadı Yaprak. <laughs>
Aa, anne birisi var.
Ne var? O ablanın kaleminin ucu. Yağmur bir bakabilir miyim nasıl çizdin anneciğim?
Saçın.
Bir yüzümü yapsaydın önce anneciğim.
Tamam yapalım.
Şöyle birazını gösterelim. Kapatacağım çünkü videoyu. Hadi hızlıca çiz annem. Kirpiklerimi de ne güzel yaptın.
<laughs>
Evet.
Ama ya. Ama.
Yağmur bir kolunu çek kızım.
Dur da hamur dur.
Ay Yaprak tamam, sen de çok şey yapıyorsun ama ya. Güzel tut kalem. Kalem öyle tutulmaz. Kalemi güzel tut Yaprak. Bak kalem böyle tutulmaz. Bak kalem böyle tutulur.
Anne sen yap bunu. Anne sen bunu yap.
Ben boyarsam olmaz ama senin boyaman lazım. Ben zaten biliyorum boyamayı.
Oldu.
Dudaklarım mı? Burnum nerede? Burnum kaybolmuş Yağmur.
Anne ben bunu güzel çizemiyorum ya. L yapıyorum oluyor yani.
<laughs>
Olmuyor güzel.
Neyse o zaman hadi ben videoyu kapatıyorum. Sen bitirirsin resmi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güzel bir prenses yap beni, tamam mı?
Tamam.
Güzel yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Beni takip etmeyi ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Yaprak çıldırdı arkadaşlar yine. <laughs>
Görüşürüz.